Dört küçük araba. Fırtına başladı. Yağmur çok şiddetli yağıyor. Küçük arabalar yağmurda bir otobüs durağının altına sığınmış. Nehir çok dalgalı. Dalgalar mavnayı sallıyor. Kutular suya düştü. Ah, kereste kamyonu devrildi. Turuncu araba artık oradan çıkamaz. Küçük arabalar, yardım etmeliyiz. Kırmızı araba bir kova aldı. Dalgaların kıyıya vurduğu balığı kurtarıyor. Yüzmeye başla küçük balık.
Teşekkürler.
Bunlar çöp torbaları. Bakın fırtınadan sonra sokakta ne kadar çöp kalmış. Vinç, bize yardım eder misin lütfen? Teşekkürler. Garaj kapısı kırık. Düzgün bir şekilde vidalanması gerekiyor. Alet çantası nerede? İşte burada. Tornavida. Ya. Hazır. Yeşil araba can kurtaran botuna gidiyor. Tekneyi düzeltelim.
Tüm kutuları toplayalım. Turuncu arabaya kim yardım edecek? Mavi araba. Çok ağır. Vinç iyi ki burada. Ağaç gövdesini kaldırıp kereste kamyonuna geri koyacak. Turuncu araba artık serbest. Aferin küçük arabalar. Yardım etme konusunda herkes her zaman size güvenebilir.